Edeler Diyarı'ndan hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalım daha yeni, ilk videom. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Hadi. Arkadaşlar, öncelikle tavuklarımızın suyunu, yemini ve sebzelerini vereceğiz. Meyveler, sebzelerini vereceğiz onlara. Önce kovamızı getireyim ben hemen. Evet. Getirelim. Hemen suyumuzu koyalım. Arkadaşlar, ben suyu hızlandırayım da geleyim. Arkadaşlar yemlerimizi, sularımızı, suyumuzu, meyvemizi verdikten sonra kümesimizi temizleyeceğiz. İşte kireçleyeceğiz. Ondan sonra pis boklarını yani pisliklerini çekeceğiz. Ondan sonra da yumurtalarımızı toplayacağız. Ondan sonra da videomuzu kapatırız. Tamam, suyumuz yeter bu kadar. Suyumuz yeter. Çok fazla doldurmaya gerek yok. İşte suyumuzu verelim. Şimdi yuvalarımızı temizleyeceğiz. Yuvalarımızı temizleyeceğiz. Öncelikle süpürelim. Şöyle bir kabasını alalım. Tamam, bir dakika. Ben bir sebzelerimizi getireyim. Tavuklarımızı atalım.
Evet arkadaşlar, tavuklarımızın sebzelerini asla ihmal etmeyelim. Gel. Evet, atıyoruz. Atıyoruz ki yesinler. Sebzelerini asla ihmal etmeyelim. Şimdi yuvamızı temizleyelim. Ondan sonra da yumurtalarımızı toplayalım. İşte yuvamızı temizlemezsek bitleniyor. Ondan temizliyorum. Her 3-4 gün sonra böyle yuvalarınızı temizleyebilirsiniz. Tamam, bu ön taraf oldu. Şimdi arka tarafa geçeceğiz. Şimdi buraya da geçtik. Arkadaşlar hindimiz kalmış. Onu öncelikle bir çıkartalım. Çıkartalım. Çıkartalım şöyle. Hadi bakayım. Heh. Şimdi burayı bu tarafı da temizledikten sonra arka tarafa geçelim. Arkadaşlar dışkılar çok donmuş. Sonra pamuklanıyor. Ondan sonra bit oluyor. Tamam. Burada tamam. Şimdi arka tarafa geçelim. Orada zaten çok donmamış dışkıları. Bu tarafta bir şey olmaz. Şimdi şunu şöyle yapalım. Şuradan gireyim ben. Şöyle girdim. Arkadaşlar en çok buraya dışkılarını bırakıyorlar. Baksanıza nasıl pislenmiş.
Kaç tane üstü çok bilmiyorum. Tamam. Burada tamam arkadaşlar. Şimdi bu pisliklerin hepsini dışarı çıkartacağız. Önce çıkayım. Şimdi şunu dışarı atayım ben önce. İçeride biraz daha kaldı. <clears throat> Tamam. Burayı da temizledik. Şimdi kirecimizi getireceğiz. Pisliklerden arınması için, bitlerden, kenelerden. Hemen getiriyorum kirecimizi. Şunun içine koyalım. Arkadaşlar bu kireç çok tehlikeli. Bunu sakın ağzınıza falan almayın. Arkadaşlar şöyle atalım. Bakın. Tabi. Şuralara. Tamam. Yeterli bu kadar. Bunu kaldırayım. Talaşımızı getirelim. Geri yerine boşaltalım. Tavuklarımız falan yerse falan.
İşte talaşımızı kaldırayım. Şöyle. Şimdi bunu bıçak getireyim hemen. Açayım. Arkadaşlar bu arada bir çift ördeklerimiz var. Onlara da bakın isterseniz. Yumurtluyorlar. Yumurtluyor biri. Biri de erkek zaten. Evet. Şimdi talaşımızı açtık. Şimdi içine koyalım şöyle. Burada tabaklarla götürelim. Dökelim. Gelin. Biraz daha çok getirelim. Bu olmadı sanki. Şöyle daha işte ha burada bir kova olur mesela. Tamamdır. Böyle aldık. Tamamdır artık. Yapalım. Şöyle dağıtalım. Şöyle. Sıcak tutmaları için kendilerine. Yoksa hasta olurlar. Şöyle şuralara dökelim. Şöyle. Şuralara falan dökelim. Şuralara. Sonra şu taraflara dökelim.
Siz ne geziyorsunuz orada? Hayır, tamam. Tamamdır arkadaşlar. Böyle şimdi yumurtalarımızı toplayacağız. Ellerimi yıkayayım, hemen geliyorum ben. Şimdi şu köşeden yumurtalarımızı toplamak için başlayalım. Şöyle kovamızı kenara çekelim. Evet, şimdi tavuğumuzu aldık. Şu köşeden başlayalım. Şöyle gelin. Bir tane buraya salmışlar. Şöyle. İki tane buraya salmışlar. Bakın. Şimdi öbür tarafa geçelim. Dur tavuklarımızı. Şimdi evet, bakın buraya bir tane daha salmışlar. Bakın. Alalım onu da. Tamam. Şimdi sanırım şu foluklarda da var. Onları da alalım. Bakın 3 tane buraya salmışlar. Bakın. 3 tane burada var. Bunları da alalım. Şu anda 7 tane yumurtamız oldu. Şimdi hemen onu da alayım. Hemen şöyle eğildim. Bir tane de buraya salmışlar. Evet, onu da aldık. Şimdi 8 tane yumurtamız oldu. Şimdi bakın 8 tane burada var. Evet, şimdi bunları koyduk. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.